Evet. Baharın gelmesiyle birlikte yine arının başına geldik. Bu sene çevrede çok fazla arı kayıpları var. Hatta bir arkadaşımın 70 kovanı vardı. 70 kovanın tamamı gitmiş. Tabii insan üzülüyor. Benim arıların durumu genelde iyi. Şimdi ilk defa geçen hafta biz ne zaman bakmıştık Adem abi? 2 hafta mı oluyor?
Evet.
2 hafta önce bal takviyesi yaptım. Şimdi yine ballı petekleri getirdim. Ballı peteklerden takviye yapacağız. Arının durumuna bir bakalım diye geldik. Bakalım. Maşallah maşallah. Maşallah dediklerimden bu. Kışın kek vermiştik. Kışa girerken genelde kek veriyorum ben. Bazıları tavsiye ediyor kek vermeyi, bazıları tavsiye etmiyor. Ben veriyorum genelde her türlü ihtimale karşı. Artık hafiften beyazlama başlamış, üstte de örmeye başlamışlar. 3, 6 çıta arımız var. Bu erkek göz yapmış buraya.
He?
Erkek gözü.
Anne nerede?
Baksana şunlar hep erkek gözü.
İri olanlara.
Ha. Bak bunlar yeni yapmış. Yavru fullemiş burayı. Allah Allah. Aynen fullemiş. Şunda var mı? Ha, erkek gözlerini doldurmuş. Yeni gözler doldurmuşlar bak.
Yumurta, yumurta yani.
Evet.
Oo maşallah.
Maşallah. Evet, bahara güzel giriyoruz. Full kapalı yavru. Üşütmeden tekrar rüzgar var. Gerçi şu an yok değil mi rüzgar? Evet. Güzel. Şuna da bakayım da hiç bunu rahatsız etmeden. Yani anamız burada. Şöyle görünüyorsa. Geçen senenin anası bu.
Evet, güzel paket yavru atıyor. Bu coşmuş Adem abi. Evet, şimdi yan kovanı açalım. Onun durumu nedir? Ona da bir bakalım. Kıştan çıktı maşallah arı. Sağlığı sıhhati yerinde. Şöyle göstereyim. Şey kurmaya başlamışlar artık. Köprü kuruyorlar. Yani petek örmenin ilk işaretleri bunlar. Şunu yeni örmüşler. Erkek gözü. Evet, şimdi bunlara petek takviyesi getirdim ben. Bu son çıtamız. Buna iki tane ballı petek vereceğim. Arı yoğunluğu çünkü güzel. Aralarda da yine aynı şekilde arı. Evet. Aralarda da yine hatta paket yavru yapmışlar şuraya. Bakın. 3 çıta paket yavru var. Arı bir anlamda coşmuş diye düşünüyorum ben. Şöyle yavruyu. Gerçi çıkartacağım şimdi birkaç tanesini de bakarız. Hem bir varroa durumuna bakalım. Kışa girerken asit yapmıştık. Asit uygulaması yapmıştık. Daha önceki videomu izleyenler için söylüyorum. Güzel sonuç da aldık.
Buraya yavru atmış. İç tarafa, dışta var mı? Köpük olduğu için, strafor olduğu için dışa da atmış da olabilir. Aynen dediğim gibi. En sondaki çıtamız bu. Hem önde hem arkada komple yavru atmış. Hadi ben büyüteci vereceğim ya. Nereye kadar gidiyor yavrum? Evet, full yavru bu. Komple yavru. En son çıtamız bu. Şöyle bırakalım bunu. Şimdi son çıtaya neden yavru attı? İşte sebep şu. Köpük izolasyonu yaptık. Bu izolasyondan kaynaklı arı tabii orada ölçtü, biçti. Sıcaklığa baktı. En son çıtaya da yavru attı. Artık daralmış yani. Evet, paket yavru. Hepsi yavru bunların. Hiç onları ellemiyorum. Şöyle bir bahara çıkışta varroa kontrolü yapıyorum aynı zamanda. Gerçekten kış girerken yapmış olduğumuz uygulama, asit uygulaması işe yaramış. Varroa'dan eser yok. Hemen bunu da kapatıyorum. Yine ballı çıtalardan getirdim. Bal olanlardan şey yapalım. Ağırlar.
Bir de almayacağız değil mi?
Biraz daha zayıf diğerlerine göre. Güzel bal getirmiş. Yine yavru. Var. Erkek gözler var. Evet. Arıya takviye yapmak için geldik. Kıştan çıktı arılar. Fena değil durumu. Dediğim gibi bu sene çok fazla arı kaybı oldu bölgede. Ege bölgesindeyiz. Denizli merkezdeyiz. Bazı arkadaşlarımızın kovanlarının tamamı yok olmuş durumda. Bizim şükürler olsun yine yaza çıktık. Şimdilik de bu kadar. Değerli arı dostları, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.